Gelecek adam buldum.
Adana Demirspor sahaya on iki kişi çıkıyor diye. Ee, bizim on ikinci gücümüzsünüz. Ee, sizi böyle her zaman arkamızda görmek bizi e, çok mutlu ediyor. Ee, İnşallah yarın da bu taraftara layık olmaya çalışırız. Ee, Zaten yarın bizim için çok iyi bir başlangıç olacak. Bunu biliyoruz. sekiz tane maçımız kaldı. Her zaman söylüyoruz. beş içeride, üç tane dışarıda. Ee, bu maçlardan gerekli olan puanları alıp e, takımımızı playoff'a taşımayı düşünüyoruz. Zaten playoff'ta da e, takım arkadaşlarım gereğini yapacaklardır. Bundan hiçbir kuşkumuz olmasın. Tekrar ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Beyler dur bir. Lan bir açı söyle lan, kabus gibi konuşuyoruz amına koyayım. Bir sessiz olsana.
Hocam izninizle birkaç şey söylemek istiyoruz izninizle.
Tabii tabii dinliyoruz.
Öncelikle hoş geldiniz hocam.
Çok teşekkür ederiz.
Ya aramızda şimdi bizim buraya gel, gelme amacımız sizlere bir şey söylemek, yani nutuk çekmek falan değil.
Çok sağ olun.
Zaten onu yani size bütün paylaşımlarımızı hocam hocamız yapıyor. Sizlere anlatıyor. Yöneticilerimiz yapıyor. Onlarla her gün berabersiniz zaten. Biz buraya size kararlılığımızı, inancımızı, sizlere olan güvenimizi göstermeye geldik. Biraz o aşılamaya, bir nebze olsun sizlere yani göstermeye geldik. Amacımız bu. Onun dışında birkaç söylemek istediğimiz şey var. İlk önce şunu söyleyeyim. Mesela bir tane site var. Bunu özellikle söyleyeceğim. Spor sıfır bir sitesi. Yani ne olur orada yazılanları okumayın. Futbolcu ve hocalarıma sesleniyorum. Futbolcularımıza ve hocalarımıza. Okumayın. Bazı futbolcularımızı hedef alıyorlar. Hocamızı hedef alıyorlar. Art niyetli yazıyorlar. Gerçek Adana Demirspor taraftarı oradaki yazılanlara kesinlikle şey yapmıyor yani, önemsemiyor. Sana gelen gerçek Demirspor taraftarları o yazılanların hiçbirine kesinlikle önem vermiyor. Etkisinde kalmıyor. Bunu bilin. Siz de etkisinde kalmayın. Çünkü mutlaka futbolcu arkadaşlarımızdan girenler vardır sitelere. Okuyorlarsa canlarını sıkabilirler. Sakın bunu yapmasınlar. Bu bir. İkincisi, biz Demirspor taraftarları olarak son beş yılda üç tane final gördük hocam. Birinde Bursa, birinde Konya ve son olarak Antalya. Bursa ve Giresun'da aramızda belki bir iki futbolcu olabilir. Bursa ve Giresun'da maçtan önce koridorlarda futbolcuların birbirleriyle kavga ettiğine şahit olduk. Maçtan bir gün önce Konya'da, maçtan bir gün önce beş altı tane futbolcunun birbirlerine yine kavga ettiğine şahit olduk. Tabii bunu anında öğrenemedik. Birkaç gün sonra öğrenmek nasip oldu. Ne olur sizden isteğimiz, kendi aranızda böyle tam finallere gitmeden önce yani ikiliye düşmeyin, gruplaşmaya düşmeyin. Burada inanmış bir kitle var. Bu kitleden üç beş kişi bile ayrı düşünürse, farklı davranırsa hedeften saparız. İmkanı yok, hedefe ulaşamayız. Bunu biz yaşadık. En iyi biz yaşadık. beş senede üç final gördük. Geçen sene maddi şartlar çok kötüydü. Yine de finallere gittik. Devre arasında transfer yapmadık. sekiz dokuz tane alt yapılan gençle gittik. Finallere kaldık. Olabilir. İlk maçta gittik ama maddi sıkıntılar her zaman boynumuzu büktü geçen sene. Finallere giderken bile. Bu sene Allah'a şükür maddi durum da iyi. Kulübün maddi durumu da iyi.
Güzel bir futbolcu topluluğu var. Onun için o finaller öncesi o kenetlenmeyi içinizde sağlanmanızı istiyoruz biz sizin. Bunu size aşılamaya geldik. Her sene Demirspor taraftarı şampiyon oluyor. Duruşuyla, mücadelesiyle, bir saygısıyla, sevgisiyle şampiyon oluyor. Biz istiyoruz ki bu sene de takım şampiyon olsun. Biz şampiyon olmayalım.
İnşallah.
Biz bunu sizden istiyoruz.
Hep beraber. Hep beraber.
Çünkü bu iş sadece taraftarla olmaz. Sahada mücadele verecekler sizlersiniz. Bizim tribünde yüreğimizi ortaya koymamız yetmiyor. Bunu sizin de yapmanız gerekiyor. Biz istiyoruz ki yani bu sene kenetlenip siz de yüreğinizi koyun ve bu sene şeye düşelim yani. Finale varalım. Ayrıca bu sene mesela bu çarşamba günü Göztepe Taraftarlar Derneği'nin açılışı dolayısıyla biz iki kişi oradaydık. Hafta içi lider olan bir Göztepe dört bin kişi oynadı. Hafta içi. Liderler düşünün. Biz burada yedinci sekizinci sıradayken ve birincilik ihtimali kalmamışken hala altı bin, yedi bin, sekiz bin kişi oynuyoruz. Ya bu taraftarın ne kadar bağlı olduğunu, ne kadar takımına düşkün olduğunu, bunlar için nasıl mücadele edilmesini gerektiğini bir anlayın. Buna istiyoruz. Belki bu sene sonunda şampiyon olsak, ol, olsak da olmasak da aranızdan ayrılanlar olacak. Belki içimizde kalmayacaklar, başka yere gidecekler. Belki herkes kalacak. Ama yıllar sonra, yıllar sonra arkanıza baktığınızda o Süper Lig'de bir Demirspor görürseniz, o Demirspor'un kapısını açan, Süper Lig'e kapıyı açan kahraman olmayı istemez misiniz? Yani yüz binlerin gönlünde fet, fe, fethetmek, orada yani yazılmak istemez misiniz? Biz sizden bunu istiyoruz. Son sözü siz söyleyin, başka bir şey istemiyoruz.
Bravo, bravo.
Yaşatın maziyi, o eski günleri.